Arkadaşlar merhaba. Yine bir dil bilgisi testiyle birlikteyiz. Testte 10 soru var. OGM materyalden aldığım 10 soruyu birlikte çözeceğiz. Güzel dil bilgisi soruları inşallah faydalı bir şekilde birlikte bitireceğiz. Birinci soruyu alalım o zaman. Hemen şuradan Answer programını açıyorum. Birinci sorudan başlayalım. Hangisinde fiilimsi yoktur? Fiilimsi de nasıl buluyorduk? Adı üstünde ne demiştik? Fiilimsi. Fiil gibi, fiile benzeyen. O zaman ne köküne geliyordu mutlaka? Fiil köküne. Cümlelerdeki fiil soylu sözcükleri arayacaktık o zaman. Mutluluğu arayıp bulmak gerçekten de zordur. Mutluluk isim. Aramak fiili var. Evet. Ne almış? Aramak fiili, fiil soyu ıp ip almış. Zarf fiili ekini almış olur. Bulmak fiili köküne bulmak. Bu. Bu da mak mek almış. Mış mak isim fiili almış. Gerçekten gerçek isim olmaz. Zor isim olmaz. Burada iki tane var. Fiilimsi olduğu için dirin olduğu şıkları eledim. Yaşam bir anlamlar dizgesidir. Karmaşık da olsa. Bakıyorum. Yaşam isim. Anlam, anlamaktan anlam olmuş. Evet. Ama bakın fiille isim olmuş artık. İsim. Ve sadece M diye bir fiilimsi ekimiz yok. Bu da olmaz. Dizmekten dizge olmuş. Evet. Ama GG diye bir fiilimsi ekimiz de yok. Bu da olmaz. Karmaşık isim. Olmak fiili sase şart kipini olmuş. Burada bir fiilimsi göremedik. Şu dursun. Milletler edebiyatlarıyla kendilerini ifade ederler. Etmek fiili var. Evet. Ama eder geniş zaman ekini almış. Zaman anlamı varsa fiili ediyorduk. Başka millet isim, edebiyat isim, kendi zamir, ifade isim, başka fiil yok. Üçte de olamaz. Diğerlerini kontrol etmem gerekir mutlaka. Sınavda sakın kontrol etmeden işaretlemeyin sizden ricam. İnsanın insana en çok benzediği çağ çocukluk çağıdır. İnsan isim olamaz. İnsan isim benzemek. Burada benizden benzemek fiili olmuş. Benzemek fiilini almış. Anası mezar dikecekmiş. Dık dik. Yumuşama olduğu için yumuşak G'ye dönmüş. Çağ isim, çocukluk isim, çağ isim. Sadece bir tane var. Felsefe yapmak anlatmaktır, sanat yapmak duyurmaktır. Bakın bir sürü fiil var. Yapmak fiili, anlatmak, yapmak ve duyurmak. Hepsinde de mışmak var. O zaman bunlar da isim fiili. Cevabımız ne oldu? 2 ve 3. Devam edelim ikinci sorudan.
Fiilimsilerle ilgili bayağı soru çözmüş olduk. İnşallah anlamışsınızdır ve bundan sonra yapabilirsiniz. Ayrıca konu konuda video çekeceğim. Oradan da dinleyerek konularınızı pekiştirebilirsiniz eksik olduğunuz yerlerde. Fiilimsilerin türlerini soruyor bize bu sefer. Öncül öncül gidelim. Birinci cümle, ikinci cümle, üçüncü cümle gibi. Ben her şeyin başı sevgi diyorum. Dünya güzel, yaşamak iyi diyorum. Bunu çok kötü okudum, kusura bakmayın. Şimdi fiil soyu sözcüklere bakıyoruz. Zaten şu cümle şuradan başladığı için şu tarafa değil bu tarafa başlıyor. Dünya isim. Güzel, dünya güzeldir. Yaşamak iyi diyorum. Burada da güzel yine güzelmek diye bir fiil yok. Yaşamak fiili ne almış? Mayışmak. Demek fiili zaman anlamı oldu. Burada fiil sorma zaten. Mayışmak olduğu için isim fiil olacak ilk. Belirdi, belirdi, belirdi. Zaten iki şıkka düştü bakın. Zarf fiil, sıfat fiil. Siz dersiniz bu anın ışıklarla Türk eden. Kelimenin köküne etmek. Ne almış? Anası mezar dikecekmişten bir tanesini almış. An, en neydi o? Sıfat fiil. Dünya yüzünde bir sefer olsun tanışmadan öz çehrenizde sizleri görmekteyim bu an. Şimdi burada bazen şunu yapabiliyorsunuz. Buradaki an, en, a hocam an, en gelmiş sıfat fiildeki diyebiliyorsunuz. Olmaz. O zaman buradaki D'yi ne yapacaksınız? D'yi ne ekleyeceksiniz? Şöyle bakın, şöyle ayırabiliriz. Kelimenin kökü tanımaktan tanışmak olmuş mu? Sonra tanışma, sizin dediğiniz gibi ayıralım mesela bakın. Eğer an, en sıfat fiil eki olsaydı bu, buradaki D'ye ne diyecektim? O zaman D açıkta kalacaktı. O yüzden böyle diyemiyorum bakın. Tanışma da. Madan meden zarf fiil ekim var. Cevabım o yüzden Edirne oluyor. Şimdi soruya geçelim. Hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diyor. Bakın hep aynı mantık. Fiilimsiler neye geliyor? Fiil soylu sözcüklere geliyor. Ben o zaman cümlede ne arayacağım? Fiil arayacağım. Ali ile Mehmet radyoculardan birinin karşısındaki bakkalda peynir ve helva alacaklardı. İsim. Vedat isim. Bakın radyo mak olmuyor. Fiil değil. Öyle gidelim isterseniz. Fiil değil, fiil değil, fiil değil. Bunların hiçbiri fiil değil. Sadece almak fiili var burada. Alacaklardı. Alacak. Gelecek zaman ve geçmiş zaman. Zaman anlamı varsa ben fiilimsi var diyemiyordum. O zaman bir de fiilimsi kullanılmamış. Ama mutlaka diğerleri kontrol ediyorum. Belki bir hata yapmışımdır diye. Ankara Radyosu'nun halk türküleri işitince bir an durakladılar.
Bakın fiil değil, fiil değil, fiil değil. Bu da fiil değil. İşitmek fiili var burada. Sonra ne gelmiş? İnce ince. Kenyalı siyah AVM'ler ip ince. İp arak demiştik. İnce ince var. Zarf fiili eki. Duraklamak fiili var evet. Ama geri zaman anlamı kattığı için onu ben yine fiilci diyemiyorum. Ali ile Mehmet'in bakkaldan çıkarken adımları yavaşladı. Fiil değil, fiil değil, fiil değil eledim. Atmaktan adım olmuş artık bu. Anlamı şey olmuş, bu isim artık. Ve im diye bir fiilimsi ekimiz yok. Bu da olamaz. Yavaşlamak fiili. Ne zaman yavaşladı? Dün. Zaman eki, zaman anlamı olduğu için yine fiilimsi var diyemem. Çıkarken, çıkmak fiili, çıkar iken. Buradaki ken, Kenyalı ken ne? Zarf fiili. Kapanan bir dükkanın kapısında durdular. Durmak fiili ne zaman? Dün durdular. Zaman anlamı var. Burada fiilimiz var diyemiyorum. Kapanan dükkan, kapanmak, kapamak, kapanmak. Fiil soyu sözcük var. Ne almış? An, en almış. O zaman burada da var diyoruz. Anası mezar dikecekmiştik sıfat fiil. Burada şunu diyebilirsiniz belki. Hocam buradaki ne olacak o zaman? O da az önceki dan, dendeki gibi açıkta kaldı diyebilirsiniz. Hayır, öyle bir şey olmayacak. Şöyle bakın. Kelimenin kökü kapamak. Kapamaktan kapanmak olmuş. Fiilden fiil yapım eki. Sonra an en gelmiş. Bu fiilden fiil yapım eki. Gelelim 5. cümleye. Oracağa ellerindeki çengellere dayanarak çöküverdiler. Oramak diye bir fiil yok. Fiil değil, fiil değil. Dayanmak fiili ve çökmek, çöküvermek kuralı birleşik fiili var. Çöküverdiler. Ne zaman? Dün. Zaman anlamı olduğu için buraya eledim. Dayanmak fiili ne almış? Arak, erek. Zarf fiili eki var. Cevabımız o yüzden ne oluyor? Adana. Dördüncü soruyu alalım. Bu tarz sorular karşınıza çıkıyor sınavlarda. ÖSYM de bu tarz soruları çok seviyor. Bu tarz sorularda bakın ben 6. yılımı çalışıyorum artık. Hala tamlayan ve tamlananın emin olmak için ve gözünden kaçmaması için, doğru yapmak için mutlaka çizerim. Siz de çizin. Mesela şöyle yapıyorum. İsim tamlamasında ne vardır mutlaka? Bir tamlayan, bir tamlanan. Hemen bu kalemle yazarken siz daha hızlı yazarsınız. O yüzden vaktiniz gitmez, merak etmeyin. Zaten doğru yaptıktan sonra vaktiniz biraz gitse de problem olmaz. Amacımız doğru yapmak. Tamlayan, tamlanan. Şimdi bana demiş ki burada tamlayanı da tamlananı da zamir olacakmış. Yani şöyle.
İkisi de zamirden oluşacakmış. Zamir ne demiştik? İsmin yerine geçen sözcükler. İsmin yerine geçecek. Mesela ben bir tane isim tamlaması yazayım. Burada isim tamlaması yerine geçecek ya. İsim tamlaması yazayım. Kalemlerin bazıları kırılmıştı dedim mesela. Kalemlerin bazıları. Burada isim tamlamasını sağladım bakın. Kalemlerin bazıları. Kalem isim, bazıları derken mesela kırmızı kalemin yerine mi geçmiş, turuncu kalemin yerine mi, mavi kalemin yerine mi bilemiyorum ama kalem isminin yerine geçmiş. Bakın, renklerine göre geçmiş. Zamir. Ama bana diyor ki şu da zamir olsun. Çünkü burada kalem bir isim. O zaman ben bu kalemin yerine şöyle diyebilir miyim? Şöyle desem mesela. Bunların bazıları benim desem. Kalemin yerine işaret yoluyla bir sözcük getirdim bakın. İkisi de zamir oldu, sağladım. Bana diyor ki bu ikisi de zamir olsun. Hayatımda bu kadar çok lokomotifi bir arada görmedim. Şöyle bir kolaylık sağlayabilirsiniz kendinize problem yaşamamak için. Bana ne soruyor? Tamlayanı da tamlananı zamir olan isim tamlaması. Yani benim cümlemde isim tamlaması olmak zorunda. İsim tamlaması olmayan cümlelere direkt geçebilirim demek bu. Hayatımda bu kadar çok lokomotifi bir arada görmedim. Birine aitlik bir anlamı var mı? Mesela bazıları neye ait? Kalemlere ait. Evin kapısı. Kapı neye ait? Eve ait. Burada herhangi bir şuna ait, buna ait anlamı olan kelime olmadığı için bir tane var ama benim hayatım derken orada tamlayanı düşmüş. Yani isim tamlamasını tamamlayamamış. O yüzden biri kullanamıyorum. Meğer ne çok çeşidi varmış. Ya, kalemin çeşidi, onun çeşidi dedim. Evet. Ama onun düştüğü için yine isim tamlamasını hem tamlayan hem tamlanan olmadığı için elemek zorundayım. İkide de yok isim tamlaması. Ben eskiden onların hepsini birbirinin eşi, benzeri sanırdım. Bakın şöyle gidelim. Eşi. Kimin eşi? Eş neye ait? Birbirine ait. Bak burada isim tamlaması var. Evet. Birbirinin eşi. Benzer neye ait? Birbirine bakın. Birbirinin eşi. Şöyle şöyle sileyim bir saniye. Birbirinin eşi. Virgül var bakın. Birbirinin benzeri. Yani burada bir ortaklık var. Birbirine kelimesi ortak. Şöyle yapalım. Birbirinin eşi, birbirinin benzeri. Peki bana ne demişti? Tamlayan da tamlanan zamir olsun. Eş kelimesi zamir mi? Değil ve burası olamaz. Bu cümlede bir tane daha isim tamlaması var. Onların hepsi. Bakın, hepsi neye ait?
Herkes onlara ait. Onların hepsi. Mesela kalemlerin hepsi dedim. Hepsini içine almış oldum. Onlar derken işaret zamiri, yani işaret yoluyla bir isim yerine geçmiş. Hepsi derken 100 tanesinin içinde mi hepsi yoksa 1000 tanesinde mi hepsi bilmediğim için bir belgisiz zamir var. O zaman her ikisi de zamir olduğuna göre burada tamlayanın da tamlayanın da zamir olan bir isim tamlaması var diyorum. Bakın diğer şıklarda zaten pardon 2 olacak cevap. Özür dilerim. Birinci cümle burada bitti. Şu ikinci cümleydi. Bu da üçüncü cümle. Cevabımız o yüzden Ceyhan oluyor. Sınavlarda buna da dikkat edin lütfen. Yani şurada değil bakın. Cümle, birinci cümle bu. Bu bir şuraya ait yani. Şu iki şu cümleye ait. Üç şu cümleye ait. Sonuna koymuş bakın. Beşinci cümle şuradan başlayıp şurada bitiyor. O yüzden cevabımız Ceyhan oldu. Geçiyoruz beşinci soruya. Tamlayan düşmüş isim tamlaması demek şu. Mesela benim gözüm dedim. Ben buna sadece benim gözüm kanlandı dedim mesela. Burada sadece gözüm kanlandı demem yeterli olabilir mi? Gözüm kanlandı. Ben burada o zaman göz kelimesini başına benim getirebiliyorum. Eğer siz de başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyorsanız tamlayan düşmüş isim tamlaması bulmuşsunuz demek. Hemen kontrol edelim. Doğuyor ömrüme bir 28 yaz güneşi. Doğuyor benim ömrüme bir 28 yaz güneşi. Başına benim getirebildim. Olur. Bir kuş okşar gibi sen saçlarımı okşarken, benim saçlarımı okşarken benim getirebildim oldu. Koklarım ellerini, gülleri koklar gibi. Koklarım senin ellerini, koklarım senin, pardon, koklarım senin ellerini, senin gülleri koklar gibi. Bakın senin gülleri olmadı. Senin güllerini demesi gerekirdi olması için. Burada olmadı. Avucundan alırım kış günü bir yaz güneşi. Senin avucun getirebildim oldu. Cevabı o yüzden Denizli. Tek kural şu. Tamlayanın düşmüş isim tamlaması bulmak için kelimelerin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirilebilmeli.
Hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır demiş. Zincirleme isim tamlamasında en az 3 tane isim ard arda gelecek. Ama bu 3 tane isim birbirinden ayrılamayacak. Dünya nüfusunun yarısından fazlası yetersiz besleniyor. Bakın şöyle ögelerini ayıralım. Besleniyor yüklem. Beslenen kim? Dünya nüfusunun yarısından fazlası. Bakın ayıramıyorum. Dünya isim, nüfus isim, yarı isim ve fazlası kelimesi. Fazla, azın zıttı olan fazla. Hepsi isim ve birden fazla kelimeden oluştuğu için zincirleme isim tamlaması vardır diyorum. Edebiyat hayal ile ilgili olduğundan bilim ve teknolojiden söz etmelidir. Bakın burada birbirinden ayrılmayan, ard arda devam eden kelimeler yok. Çoğumuz bilimin tadı. Bak bilimin tadı ayıramıyorsunuz. Bilimin tadı. Tat neye ait? Bilime. Ama iki kelimeden oluştuğu için belirtili isim tamlaması, zincirleme diyemiyorum. İnsanın insandan esirgediği insaniyet binlerce insanın açlıktan ölmesine yol açıyor. Bakın, insanın ölmesi. Nasıl ölmesi? Açlıktan. Yani buradaki açlıktanı ben isim tamlamasına dahil edemiyorum. Çünkü nasıl sorusunun cevabı ne? Sıfat. Ama benim hepsi isim ya da isim soru olması gerekiyor. O yüzden burada da alamıyorum. Cevabım o yüzden Adana. Burada da bir isim tamlaması yok. Yedinci soruyu alalım. Bu soru ÖSYM'de çıkmış bir soru diye hatırlıyorum. Ya da buna çok benzeyen bir soru. Soru tarzını, yani soru birebir aynı bilmiyorum ama bu soru köküyle aynı soru çıktı. Ve zor bir soru gerçekten. Yani göremeyebilirsiniz. O yüzden kendinizi üzmeyin. Hangisinin tamlayanı cümledir? Ne yapıyorduk? Hemen iki tane çizgi çiziyorduk. Ve altına hemen tamlayan ve tamlanan yazıyorduk unutmadan. Sınavda bunu mutlaka yapıyorduk eğer isim tamlaması sorusuysa. Bana ne demiş? Hangisinin tamlayanı cümledir demiş. Yani şurada tamlayan bir cümleden oluşacak. Burada şöyle iki tane kopya çekebilirsiniz. Birincisi, cümle demek eğer sadece bir yüklemden oluşmuyorsa, yani geldim de bir cümledir ya da gel de bir cümledir, de bir cümledir. Genellikle birden fazla sözcükten oluşur diyebiliriz. Ya da cümle şöyle daha kolay olabilir belki de. Cümle ise orada mutlaka ne olacak? Bir eylem olacak diyelim. Fiil soru cümlesi tabii ki. Bakalım. Kayak merkezine binlerce turist geliyor. İsim tamlamalarını buluyoruz. Merkez neye ait? Kayağa ait. Kayak merkezleri. Evet, isim tamlaması var ama baktım tamlayanı bir kelimeden oluşmuş ve kayak kelimesi bir isim cümle olamaz gitti.
Uludağ Bursa'nın 36 kilometre güneyindedir. Güneyi. Neyin güneyi? Neye ait bu güney? Bursa'ya ait. Bursa'nın güneyi. Evet. İsim tamlaması var. Araya 36 kilometre 3 tane sözcük girmiş. Araya sözcükler girebilir tamlayan tamlamasına. Bursa'nın güneyi. Tamlayanına bakıyorum. Bursa bir cümle değil. Gül sevginin göstergesidir. Zarafetin, masumiyetin sembolüdür. Sevginin göstergesi. Gösterge neye ait? Sevgiye. Ama sevgi kelimesi cümle değil, eledim. Zarafetin, masumiyetin sembolüdür. Sembolü. Sembol neye ait? Zarafete ve masumiyete ait. Peki ben o zaman buraya baktığımda zarafete ve masumiyete cümle diyebilir miyim? Hayır. E'ye geldim. Kış sporlarını kalbi şimdi Erzurum'da atıyor. Bakın kalp, kalbi. Kime ait bu kalp? Kış sporlarına ait. Peki kış sporları kelimesi bir cümle mi? Hayır. Şudur diyorum. Sınavda böyle de yapabilirsiniz. Diğer şıklardan eminseniz tabii ki. Diğerlerinden kesin eminsiniz. Burada bakıyorum. Ve ardından ne oldu sorusuna cevaptır. Şimdi sorusu. Soru neye ait? Bakın aitlik anlamı var burada. Neye ait? Ve ardından ne oldu sorusuna cevaptır. Ve ardından ne oldu sorusu. Bakın bu soru kelimesi bu cümleye ait. Peki ve ardından ne oldu bir cümle mi? Evet. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Burada bir tane kelime önemli. Zarafet. Zerafet değil bakın. Zarafet diye yazılır. Zariften aklınıza gelsin. Zarafettir doğrusu. Zerafet değil. 8. soruyu alalım. Tamlayan düşmüş isim tamlamalarında ne arıyorduk biz? Başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyorum. Tanzimat şiirinde söyleyişten çok fikir önem kazanmıştır. Nazımda ve nesirde tasvir edebiyatın esasını teşkil eder. Bu şairlerin ihmal ettiği ahenk Şihabettin'de önemli bir yer tutar. Namık Kemal'deki soyut fikirler Akif'te somut bir şekil almıştır. Eski edebiyatımızda bu kadar geniş yazılmış bir manzume yoktur. Aitlik anlamı arayacaktım isim tamlamalarını. Bakıyorum edebiyatımız. Başına benim, sizin, benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliriz. Tek kelime ne? Bizim edebiyatımız tamlayan düşmüş isim tamlamasını bulmuş olduk. Gelelim 9. soruya.
İsim tamlaması yoktur demiş. Bakın isim tamlaması unutmayın. Hep bir aitlik anlamı arıyorum. Neye ait? Ona bakıyorum. İnsan şimdi 100 yıl önceye göre daha kısa bir süre içinde dünyayı dolaşabiliyor. Diyelim sınavda. Şu an mesela ilk göremedim. Mesela gördüm de göremedim diyelim. Süre içinde çünkü. Soru işareti bırakıyorum. Diğer şıklara devam ediyorum. Bir gemi kaptanı bulunduğu yere ancak enlem ve boylamını biliyorsa belirleyebilir. Bir gemi kaptanı, çok özür dilerim, yoktur diyormuş. Ben vardır diye düşündüm. Cevap burada, o yüzden cevap Adana olacak. Bir gemi kaptanı. Kaptan neye ait? Gemiye ait. İsim tamlaması var. Bitti. Bilim tutarlılık ölçütüne bağlı bir sınama ve yanılma sürecidir. Bakın sürecidir. Süreç neye ait? Yanılmaya ve sınamaya. Sınamanın süreci, yanılmanın süreci. Burada da var. Hidrojen tamamen tüketildiğinde güneşle soğuyarak bir demir yığınına dönüşecek. Yığını. Yığın neye ait? Demire. Demirin yığını, isim tamlaması var. Dünyanın yapısı ve bileşenleri. Yapısı. Yapı neye ait? Dünyaya. Bileşenler neye ait? Dünyaya. Dünya ortak bakın. Ama burada da isim tamlaması var. Olmayan cümlemiz Adana oldu. Son sorumuz, bunun sorumuzu aldık. Hüseyin Rahmi'den bir alıntı. Hangisinin örneği vardır demiş. Şöyle yukarıya alalım. Diyelim ki ben tamlanana düşmüş isim tamlamasını bilmiyorum. Tamlanana düşmüş isim tamlamasını bilmiyorum. Soru işareti bırakıp diğerlerine bakıp emin değilsem onu işaretleyebilirim mesela. Hemen bakalım. Tamlananın birden fazla olduğu belirtili isim tamlaması. Ne yapıyorduk? Hemen bir çizgi çiziyorduk. Birden fazla tamlanan dediğine göre o zaman ben ikiden fazla çizeceğim. Şimdi ne vardı? Şöyle yapalım. Tamlayan, tamlanan mı vardı bizim elimizde? Ama tamlanan birden fazla olsun demiş bana. O zaman ben bunları şöyle dağıtabilir miyim? Tamlayan, tamlanan, tamlanan. Peki, ikisi de tamlanan olduğuna göre araya ne girmeli? Ya bir virgül ya da bir bağlaç. Örnek. Mesela Evin kapısı, penceresi bozulmuştu dedim mesela. Hemen büyütelim şöyle. Evin kapısı. Bakın ortak olana bakalım birlikte. Kapı neye ait eve? Evin kapısı ve evin penceresi. Burada ne ortak? Tamlayan. Yani birden fazla tamlanan var. Tamlananın birden fazla olduğu belirtili isim tamlaması demiş. Bakalım. Yusuf Razi Bey bana bir gün sen sinema makinesi gibisin demişti. Sinema makinesi. Bakın isim tamlamalarını bulalım burada. Sinema makinesi ne tamlaması? Belirtisiz isim tamlaması. Çünkü birisinde ek yok. İkincisinde ek var. Hakikaten öyleyimdir. 40 senelik olaylar daha dün gibi aklımdadır. Ha, burada aklımdadır bakın. İpucu var bizde aklımda. Kimin aklı? Benim aklım. Burada ne diyorduk? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması olur diyorduk. Geceleri geçmiş senelerin adetlerini, usullerini, hadiselerini gözümün önünden geçirir. Bakalım. Adetleri. Adet neye ait? Geçmiş senelere. Usul neye ait? Usulleri şuradaki i. Usul yine senelere bakın. Hadise senelere. Yani burada ortak olan, isterseniz şuraya yazalım daha iyi anlarsınız. Bir saniye. Senelerin adetleri, virgül, usulleri. Bakın şununla aynı. Gördünüz mü? Senelerin adetleri, senelerin usulleri. İkisi ortak. O zaman ben bu şıkkı buldum. Şunu silelim, ortadan kaldıralım. Tamlananın birden fazla olduğu isim tamlamasını bulmuş oldum. Şuraya bir tık atayım. Bundan eminim. Yani ben şurada B şıkkını buldum. Sınavda da bunu yazarsanız çok iyi olur. Geriye döndüğünüz zaman hangilerini bulup hangilerini bulamadığınızın kontrolünü sağlamış olabilirsiniz rahatça. Hangisinin örneği vardır demiş zaten. O zaman cevabım ne oldu? Bursa. Bakın benim yaptığım hatayı lütfen siz yapmayın. Şu anda yoktur'a gitti aklım benim sorudan dolayı. Bakın burada ne yazıyor? Vardır. Altını çizerseniz problem yaşamazsınız. Şıkkı bulmamıza rağmen diğerlerini aramaya çalışacaktık. Gördünüz mü? O yüzden altını çizmeniz sizin için önemli. Birincisi bu. İkincisi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bulduğunuz şeyleri lütfen A, B, C diye yazın. Mesela bakın ben şurada yazmıştım. Diğer testteydi o herhalde.
Evet, diğer bir önceki videomuzdaydı. Her bulduğunuz anahtarı, mesela ben A şıkkını şurada buldum, B şıkkını burada buldum gibi yazarsanız daha sonra en azından soruyu mesela bitiremediniz. Geri döndüğünüzde kontrolünüzü sağlayabilirsiniz. Mesela A'da A'yı şurada bulmuşum, evet doğru. B'yi şurada bulmuşum, evet doğru gibi kontrolünü sağlayabilirsiniz. Size kolaylık ve kesinlik sağlar. Size tavsiyem budur. Bugün yine bu testimizin de sonuna geldik. Diğer testlerde, diğer sorularda ya da diğer konularda buluşmak üzere. Görüşmek üzere, hoşça kalın.